Yarim yoksa
Ne hükmüm var ki benim?
Onsuz ben yarım.
başıma çorap örme benim. Yanık diyorlar, sana sevdamdan mütevellit.
Sorsan ben kimmişim biliyor musun? Mesafe bilmezmişim.
Ömrüm sana sevdam ile anlamlı. Aşk ki yaşatan beni.
Aşksız ben düşün ki bir hiçim. Sensizlik değil rüya, korkulu kabus benim için.
İndi bindi karlı gözükebilir minibüsçüler için.
Dileğim o ki fani ömürde
Dileğim o ki fani ömürde uzun yol arkadaşı nasip et yüce Allah'ım.
Hayat yaraşabilir ve anlamlı olsun onun için.
engin gönüllü güzel canlar replikler bahşettiler. Bir muhteşem şiir olsun için.
Oldu mu takdirlerinize lakin aşk elzem gün sayılı kısa ömürde.
Sana, bana, ona, hepimize.
Sana, bana, ona, hepimize.
Sana, bana, ona, hepimize.